Viral olan 3D yazıcı işi. Sosyal medyada çok görmüşsünüzdür. Eve bir tane 3D yazıcı al, bas sat, para kazan. Bu YouTube'da, Instagram'da böyle anlatılıyor. Ama sana çok net bir şey söyleyeyim. Bugün evinde 3D yazıcı olan insanların büyük kısmı o makineden beklediğini alamadı. Bazıları makineyi sattı, bazıları köşeye kaldırdı. Bazıları da hala bir yerden patlayacak diye bekliyor. Bugün bu videoda 3D yazıcıyı övmeyeceğim ama gömmeye de gelmedim. Sadece şunu yapacağım. Bu işin kimler için mantıklı? Videolardaki gibi söylenen mi? Kamera arkasında ne var? Onu olduğu gibi anlatacağım. Masal yok. Gaz vermeyeceğim. <laughs> Motivasyon bir videosu da değil bu. İlla ki önünüze çıkmıştır ve kafanızdan da geçmiştir. Bir video önünüze çıkıyor. Masada bir 3D yazıcı, yanında bilgisayar, kahve kupası. Yazıcı çalışıyor. Ekranda printing yazıyor. Adam diyor ki ben bunu evden yapıyorum. İnsan doğal olarak şunu düşünüyor. Ben de yaparım. Akşamdan modeli açarım. Sabaha basılır. Kargoya veririm. Para gelir. Ama bu görüntü işin sadece en parlak <laughs> 10 saniyesi. Kamera kapandıktan sonra olanları kimse göstermiyor maalesef. Şimdi gerçeğe dönmek gerekirse evde kullanılan o 3D yazıcılar endüstriyel bir makine değildir. Bu çok önemli. O bir cihazdır. Bu cihazlar ayar ister, bakım ister, sabır ister, en önemlisi deneme ister. Fişi taktım, para bastı diye bir şey yok. İlk günler tablo ayarı yaparsın, baskı yarıda kalır, nazıl tıkanır. Neden olmadığını anlamaya çalışırsın. Ve bu süreçte tabii ki de zaman gider. Deneme yoluyla da yaptığın için filament, ham madde harcamış olursun. Makineyi aldığımızı düşünelim. Şimdi net konuşursak 2025 itibariyle beraber ucuz ama sorunlu bir makineler 12-15 bin TL arası. Evden iş için mantıklı alt seviye ve baktığımda yani 20 bin TL falan. Daha stabil, rahat seviye olursa da bir 25 bin 40 bin arası gider. Ucuz alayım diye düşünecek olursan daha çok ayar, hata ve sinir yaşarsın. Gerek yok. Yani bu yüzden gerçekli başlangıç olarak 20.000 TL'yi göz önüne alıyorum. Ham madde mevzusuna gelecek olursak, yani filament, makine tek başına para kazandırmaz. Filament olmadan hiçbir şey basılmaz. Filamentlerimiz PLA ve ABS'dir. PLA 700 lira 1200 TL kilosu o civarlar. Ama kimse sana şunu söylemez. 1 kilo filamentin tamamı satılabilir ürüne dönüşmez. Yani bu bir gerçek. Hepsini satamazsın. Çünkü deneme baskısı gider, hatalı baskı gider, fire verirsin. Ayda en az 2-3 kilo filament biter. Yani 2-3 kilo makarayı eritirsin. 2000-3000 TL arası bir aylık giderin olur.
Yedek parçalara gelecek olursak araç ve gereçlerine, 3D yazıcı bozulmayan bir şey değil. Zamanla nozzle değişir, tabla yüzeyi yıpranır. İşte kayışıdır, fanıdır, küçük parçalarıdır. Bunların hepsi gider. Bunlar her ay olmaz ama olur. Yani gerçekçi konuşursak bir 500 bin TL arası aylık giderin olur. Nozzle 100 lira 300 lira bir şey. Tabla yüzeyi de 500 bin lira o civarlarda bir şey. Ama bunlar her ay olmasa da olur dediğim gibi. Elektrik mevzusuna gelecek olursak bir yazıcı saatte ortalama 150-250 watt arası yakar. Günde 8 saat, ayda 40-60 kilowatt eder. Bu da 300 lira 500 lira bir meblağ çıkar. Ya bunu bir şekilde karşılayabilirsin. Ama şu da var, titreşimi var cihazın. Çok fazla gürültüsü olmasa da ev ortamında herkes için konforlu değil. Aylık toplam gidere bakacak olursak filament 2500 TL, yedek parçaları 750 TL, elektrik 400 TL, toplam bir 3650 lira bir şey. Bir şey değil şu zamanlarda. Makineyi 12 aya bölürsek de 5650 lira gibi bir rakam çıkıyor. Bu rakam bilmeden bu işe girilmez. Şimdi her şeyi hallettik. En önemli kısma geldik. Videolarda her şeyi gördüğünüz ama en anlatılmayan yer burası. Bu işin kalbi diyebileceğimiz yer çizim meselesi. Ürün nasıl çıkıyor? Para makinede değil, filamentte de değil açıkçası. Çizimde. 3D yazıcıda ürün çıkarmak, kod gerekmiyor bunun için asla. Kullanılan programlar var. Fason 360 gibi, bu en yaygınıdır. Blender, bu biraz daha sanatsal. Tinkercad, bu da basit, en basiti bu. Mouse ile çizilir. Yani ölçüyle çalıştırırsınız. Hazır model indirip basar mısınız? Evet, basabilirsiniz ama herkesle aynı ürünü satmış olursunuz. Doğal olarak fiyat kırmak zorundasınız. O zaman da kazanamazsınız. Bunun öğrenme süresi, çizim öğrenmek haftalarınızı alır açıkçası. Düzgün baskı aylarınızı alır. Satılabilir bir ürün için deneme yanılma yapmak zorundasınız. Yani ilk bir iki ay kazanç yok. Yani girecekseniz bu işe bu kafada girmeniz gerekiyor. Öğrenme var sadece. Bu yüzden çoğu kişi burada kalır. Satış konusuna gelecek olursak baskı yapmak işin kolay kısmı. Çünkü her türlü öğrenirsiniz. Mesele zor olan kısım satmak. Bunu Türkiye'deki e-ticaret sitelerinde gerek yurt dışı mağazalarda satabilirsiniz.
Ama aynı üründen yüzlerce var. Bakın, aynı üründen binlerce var. Fiyat yükseltsen satış yok, düşürsen kar yok. Burada fark yaratan şey şu olacak. Sizin niş ürününüz, çözüm sunan ürününüz, özgün tasarımınız. Sizin. Çünkü herkes yapıyor. Yani viral olduğu için, tabii de tutulduğu için, o yüzden öyle. Kazanç tablosu örnek konuşacak olursak ürün fiyatı 250 TL'den yola çıkalım. Bunun maliyeti birim olarak düşünürsek 80 TL. Karınız 170 lira. Ayda 20 satışınız 3400 TL eder. 60 satışı düşünelim. En az bir 10.200 TL, yani bir 10.000 elinize geçmesi lazım. Ama bunun tabii ki de komisyon, <laughs> kargo, iadeler durumunu düşünmemiz gerekiyor. Komisyon nasıl vermezsiniz? Kendi pazarınızda, kendi biriniz görüşmüşsünüzdür. Bir firmayla anlaşmışsınızdır. Burada komisyon vermenize gerek yok. Yani eğer çok gerçek bir net bir şey istiyorsanız 2000-4000 TL çoğu kişi bu şekil. 5000-8000 TL iyi senaryo. Yeni başlayanlar için oturmamış bir düzende bu böyle. Şimdi kimler girmemeli? Oraya gelelim. Bence en çok durulması gereken konu burası. Hızlı para bekliyorsanız, sabırsızsanız, çizim öğrenemem diyorsanız, satış için dil dökemem diyorsanız ya bu işe girmek pek mantıklı değil. Çünkü makine seni kurtarmaz. Makineyi kenara koysan süs diye de durur. Kimler için mantıklı? Öğrenmeyi seviyorsan, aman bu da olmadı deyip de öğrenmem yanıma kar kaldı diyebileceksen, sabırlıysan, yan gelir kafasındaysan bu iş mantıklı olabilir. Ama gerçekleri bilerek. Yani evde 3D yazıcıyla para kazanmak mümkün mü? Mümkün. Yani burada netim. Ama emek ister, deneme ister, sabır ister. Bu Instagram'dan gördüğünüz işte seri yapılmış. Milyon dolarlık şirket kuruyorum, milyonluk şirket kuruyorum. Gün 1, işte gün 2, gün 3. Ya bunlara aldanmayın. İlla ki doğru yoldalar. Ondan yana sıkıntı yok. İşin arka kısmını gösteren var, göstermeyen var. Gerçekler nedir, ne değildir? Araştırıp girmeniz hepinizden, her şeyden önemli. Çünkü dediğim gibi para gider, para geri gelir. Zaman gider, öğrendiğiniz yanınıza kar kalır. Ama hevesiniz gittiği zaman o apayrı bir durum. Geri gelmesi çünkü zor oluyor, insanız. Ben bunu da yapamadım ya, bu da olmadı demek daha zor. İnanın bana. Diğer yönler bir şekilde halledilebilir ama burada insan biraz durup düşünmeli. Yani girsem mi girmesem mi, aldansam mı aldanmasam mı? Dediğim gibi para kazanırsınız ama bayağı emek ister. Çünkü ha deyince batır çıkar bir iş yok hayatta.
Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda sizin de istediğiniz bir iş varsa yorumlara yazın, onu çekeyim. Daha önce bu işi yapmış biri varsa veyahut da yapıyor olan varsa yorumlarda bekliyorum deneyimlerini paylaşmak adına. Yine bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.